Çin'den selamlar arkadaşlar, ben Emre. Daha önceki videolarımı izlediyseniz Tibet dağlarında gezerken Ahmet kardeşimize bir tane araba almıştık. Toyota Crown. Türkiye'de bulunmayan bir araba. Çok güzel bir araba. Araba sonunda vardı ama Ahmet'in haberi yok. Plakalar da varmış. Arabayı alacağım. Ondan sonra plakaları taktıracağım. Size şöyle arabayı göstereyim. Arabamız burada. iki bin altı model Toyota Crown. Japon mafyalarının kullandığı araba. Basitçe size şöyle göstereyim. Tabii arabanın yine yapılacak bazı şeyleri var. Ee, ilk önce ben plakasını taktırayım. Araba temiz ama bir arabayı yıkattırayım. Bir de benzin ekleyelim. Ondan sonra Ahmet'e sürpriz yapalım. Adam bir aydan beri arabayı bekliyor. Tabii Selçuk'un yüzünden. Biliyorsunuz Selçuk ya geç kalıyor ya işleri erteliyor falan. O yüzden Ahmet'e çok güzel bir sürpriz olacak. iki bin altı model arabadaki anahtarsız giriş sistemi. Elinizi koyuyorsunuz, hemen açılıyor. Arkadaşlar direksiyona bakın şimdi. Biniyoruz. Anahtarımızı buraya soktuğumuzda direksiyon sizin pozisyonunuzu alıyor. Çalıştıralım şöyle. Evet. Toyota. Şimdi gideyim plakayı alayım. Sonra plakayı taktırmaya gittiğimizde arabayı güzelle bir yıkatalım. Yıkattıktan sonra güzelle bir benzinimizi ekleyelim, fullleyelim. Sonra Ahmet'in evinin aşağısına gideceğiz. Bakalım Ahmet arabayı görünce neler hissedecek. İlk arabası adamın, düşünün. Hayatındaki ilk arabası. Çin'de bu peyzaj konusunu çok seviyorum ya. Şöyle etrafa bir bakın. Yolların kenarları tertemiz. Yeşilliklerle dolu. Şöyle göstereyim. Çin bu konuda gerçekten on numara. Arkadaşlar siz ilk arabanızı aldığınızda neler yaşamıştınız? Nasıl duygular yaşamıştınız? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben ilk arabamı aldığımda gerçekten çok sevinmiştim. Düşünsenize, kendi kazandığınız parayla ilk arabanızı alıyorsunuz. Çok güzel bir duygu. Siz de yorumlara kendi duygularınızı yazın. Bu arabaya detaylı tanıtım videosu çekeceğiz ama önden size şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Yeni arabalarda bulamayacağınız bir güzellik. Tabi yapılacak bazı şeyleri var. Gözünüzde sizinle çarpmıştır. Ama genel olarak araba çok iyi durumda. İlk sahibinden aldık bu arabayı. Yaşlı bir teyzeden. Anahtarı çekiyorsunuz şarj olduğu yerden. Direksiyon kendini topluyor ki daha rahat inebilesiniz diye. Ben şimdi gideceğim hemen şuradan plakaları alacağım. Plakalar gelmiş. Plakaları aldım arkadaşlar. Şöyle. Ee, evinize yollattırabiliyorsunuz plakaları. Çünkü plakaların çıkması biraz zaman alıyor. Şimdi arabaya koyalım plakalarımızı. Sonra yolumuza devam edelim. Evet. Şurada dursun.
Araba yıkayacağım yere geldim. Pabo diye bir yer burası. yüz yene araba yıkıyorlar. O da dört yüz elli Türk lirası falan yapıyor herhalde. Bizim Crown burada. Temiz gerçi ama yine biz bir yıkatalım. Hem de plakaları taktıralım. Burada araba da tamir ediyorlar. Bu bölüm araba tamir ettikleri, bakım yaptıkları yer. Burası da araba yıkadıkları yer. Bayağı profesyonel yapıyorlar işlerini. O yüzden her seferinde buraya geliyorum. Bu da patron. Ni hao, ni hao.
你好，你在拍抖音吗？
Aa, ni hao. 没有，我这个是国外的网站。
啊。
Plakalarımız burada. Böyle vidaları takıyorlar. Üstüne de bunlar. En sonda bu geçiyor. Şimdi arkadaş bizim için plakaları takacak. Basit bir işlem aslında. Ama uğraşmak istemedim. Zaten arabayı yıkatmaya getirdiğim için burada onların tornavidaları falan da var. Hemen takıyorlar. Zaten vidaları, o vidaların üstüne geçecek kapakları falan plakayla beraber yolluyorlar. Bir de her eyalete ayrı e, plaka olduğu için o üstündeki vidaların üstüne geçen kapaklarda bile o eyaletin baş harfi yazıyor. Yani o eyalete ait olan harf yazıyor. Size şöyle göstereyim. Mesela bu harf bu Jiangsu eyaletine ait. O yüzden bunun üstünde de aynı karakter var gördüyseniz. Buradakinin aynısı burada da var. Çinliler bayağı ayrıntıya dikkat ediyorlar. Bizimki de Sichuan eyaletine ait. O yüzden bakın bu karakter var. Üstünde yine aynısı. Buraya gelmemin sebebi burada bayağı detaylı yıkıyorlar arabayı. Bizim arabayı şu anda üç kişi birden yıkıyor. Düşünün artık. Tabii bugün o kadar meşgul değiller o yüzden. Ee, güzel yani, detaylı yapıyorlar. Diğer yerlerden pahalı biraz aslında. Yani yarı fiyatına da başka yerlerde yıkatabiliyorsunuz. Burada aynı zamanda böyle dinlenebileceğiniz bir yer var. Onu da göstereyim size. Arabanız yıkanırken burada dinlenebiliyorsunuz. Böyle oturacak yerler. Daha önce de bahsetmiştim. Çinler çay içmeyi seviyor. Burada böyle çaylarını demliyorlar. Burada çay da içebiliyorsunuz. Aynı zamanda buraya böyle malzemeler falan da koymuşlar. İşte ne bileyim kokuydu. Arabanın üstünde bu hasarlar olunca boya üzerinde onları tamir etmek için şeyler falan. Silecekler. Böyle buraya koymuşlar. Arabanızı yıkatırken de burada dinlenebiliyorsunuz yani. Burada bir de paspas örnekleri koymuşlar bakın. Böyle buradan seçiyorsunuz. Seçtikten sonra sizin arabanıza göre hangisinden istiyorsanız sizin arabanıza göre size yapıyorlar. Ondan sonra arabaya yerleştiriyorlar. Bakın şu şekilde.
Bilmiyorum tabii şu anda Türkiye'de nasıl bu durumlar ama Çin'de gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. İstediğiniz desen, istediğiniz renk arabaya göre burada katalogdan böyle seçebiliyorsunuz. Çok güzel paspaslar var. Hatta burada kaplama da yapıyorlar. Böyle arabanızın dışına istediğiniz rengi seçip arabanızı burada kaplatabiliyorsunuz. Dışarı çıkalım. Şöyle bizim güzelliği çekelim. Bu arabanın yapılacak işleri var aslında. Arabayı tanıtırken onları da size anlatırız. Mesela farların parlatılması gerekiyor. Farlarımız biraz solmuş. Ön amortisörleri değiştireceğiz. Ondan sonra iki üç tane sensörü var. O sensörler falan değişecek. Jantları falan değiştiririz sonra. Jantlar, tamponlar belki. Arabayı biraz yere yakınlaştırırız falan. Onların hepsini de videosunu size çekeriz. Arkadaşlar Çinler kedileri falan yiyor diyorsunuz. Bakın sokak kedisi burada. Keyif yapıyor. Ne haber? Ne haber aslanım benim? Aslan. Biz Jiangsu eyaletindeyiz ama Sichuan eyaletinin plakasını taktırdık. Çünkü bizim bulunduğumuz eyalette Euro beşten yüksek olması gerekiyor arabanın. Yoksa arabalar bu eyalete giremiyor. O yüzden e, biz de Sichuan plakası taktırdık arabaya. Tabii başka eyaletin plakasını takıp burada da gezebiliyorsunuz. Onda sıkıntı olmuyor yani. Araba parladı. iki bin altı model olmasına rağmen boya durumu falan arabanın gerçekten çok güzel. Bir maşallah alırım. Arkadaşlar benim araba burada yıkanıyor, Pabo'da. Burada ise böyle bir yer var. yirmi dört saat açık self servis araba yıkama. Yani buraya geliyorsunuz. Ee, burada şurada bir tane Q R kodu var. Q R kodunu okutuyorsunuz. Kapı açılınca içeri giriyorsunuz. İçeride her türlü alet, edevat var. Kendiniz arabanızı burada yıkayabiliyorsunuz ve yirmi dört saat boyunca. Biraz yaklaşalım isterseniz. İnsanları da rahatsız etmeyelim ama burada Q R kodunu okutmuş arkadaş. Ondan sonra içeride her türlü, buradan pek belli olmuyor da, içeride her türlü alet edevat var. Şurada da zaman var. Size belli bir zaman veriyor tabii ki. Ondan sonra şurada da fiyatı yazıyor. Ee, bir dakikası sıfır nokta yedi yuan. O da ne kadar? dört lira falan. Bir dakikası dört lira. Kaç dakika kullanırsanız ona göre ücret ödüyorsunuz. Evet, şöyle göstereyim size. yirmi dört saat açık. Çok güzel. Arabanızı kendiniz yıkamak istiyorsanız burada yıkayabiliyorsunuz. Crown'un kalbi burada yatıyor arkadaşlar. Toyota'nın V altı üç litrelik motoru.
Geçen sefer buraya arabayı yıkamaya getirdim Tesla'yı. Tesla'nın silecek suyu bitmişti. Sonra giderken bir baktım fullenmiş. Arkadaşlar arabanızı yıkarken buradan da silecek suyu ekliyorlar. Bu da çok güzel bir hizmet. Gördüğünüz gibi bir yandan yıkarken bir yandan da bu çocuk böyle resimlerini çekiyor, videolarını çekiyor, gruba atıyor. Yani ben burada olmasam gruptan arabamın nasıl yıkandığını, nerelerinin yıkandığını, bir yerinde problem var mı onları görebilecektim. Arabayı yıkattık. Parıl parıl parlıyor. Buraya çekecekler şimdi onlar. Araba yıkandı, tertemiz, plakaları takıldı. Hemen ileride bir işimi halledeceğim. Ondan sonra arabayı benzini fullleyip Ahmet'in yanına gideceğiz. Bakalım Ahmet neler hissedecek. Bence sevinçten havalara uçacak. Çok duygularını belli eden bir insan değil ama bence çok sevinecek.
One week later.
Çin'den yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Diğer videoyu çektiğimden bu yana on gün bir süre geçti. Crown yine arkamda. Ee, çünkü o gün ben işlerimi halledemedim. Ahmet de ikinci gün Guangzhou'ya gitti. Başka bir şehre gitti iş seyahati için. Ee, şu anda bizim garajın olduğu yerdeyiz. Şu arkadaki bizim garaj. Şu tarafta da pist var. Ahmet'i çağırdım. Bir beş dakikaya kadar falan buraya varır. Ben arabayı hemen şurada bir yer var. Şuraya saklayayım. Ahmet de oradan gelecek. Sürpriz yapalım bakalım. Ahmet nasıl duygular içerisinde olacak. Haydi arabayı saklayalım. Ahmet varmak üzeredir. Arabayı buraya çektim. Birazdan Ahmet geldiğinde bakalım arabayı buraya çeker. Ondan sonra Crown'u görecek. Crown'u geçen de yıkamıştım aslında, tertemizdi. Ama araya işler girince halledemedik. Ahmet bu arabayı çok seviyor. Gerçekten çok sevdiği bir araba. Çok zamanlarında bekliyordu. Bakalım ne duygular içerisinde olacak. Evet, Ahmet geliyor. <laughs> Ee, Ahmet ne haber?
Abi senden ne haber? Nereye çekeyim arabayı?
Çek daha yol, şuraya tarafa çek daha.
Hayırdır, buraya niye çağırdın beni?
Range Rover'ın motor yağı değiştirilecek. Aynen. Onu dedim değiştirelim dedim.
Ee, iyi olur.
Ondan sonra seni bir arkadaş gelmiş görmeye.
Hangi arkadaş?
Gel.
Kimmiş?
Gel. Gel.
Bu ne arabası abi? Sonunda geldi de. Eyvallah abi, duygulandım ya.
<laughs> Ahmet.
Eyvallah abi, gerçekten çok duygulandım. Sonunda gelmiş arkadaşlar.
Aa geldi. Pla <laughs> Gözümüzün nuru.
Gözümüzün nuru.
Ahmet bu arabayı çok bekledi. Plakalarını taktım kardeş. Yıkattırdım. on numara yağını değiştirdik.
Eyvallah.
on numara hazır durumda.
Aa, çok teşekkürler, çok teşekkürler abi. Gerçekten dilim dönmüyor, dilim tutmuyor. <laughs> Harbiden öyle.
Ağlayacağım diyorsun ha. Ama harbi göz, gözlerim biraz yaşlandı ha.
E, aynen yaşlandı. Yani hiçbir şey kurgu değil burada. <laughs> Birden öyle hissederim.
<laughs> Ha?
Aa, ne zamandır bekliyorum.
Hmm.
yirmi üç yaşımda ilk arabam Crown olması yani benim için bir başarı gerçekten.
Aynen.
Normalde Lancer falan bakıyorduk. Sağ olsun Selçuk abimiz de bu işi çok iyi yapıyor.
Evet.
Uygun fiyata böyle bir araba bulmak her baba yiğidin işi değil.
İlk el. Aynen. Birinci elden, birinci elden.
Birinci elden ikinci ele aldık.
Evet. Bir teyzeden aldık. Araba çok iyi durumda. Her şey var.
A-
Zaten inceleme videosunu da çekeriz bu arabanın.
Aynen, inceleme videosu da gelecek.
Hadi bin bakalım arabana. Anahtarı da al. Anahtarı teslim edelim şöyle.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ahmet yirmi üç yaşında ilk arabası. Kendi kazandığı parayla Toyota Crown aldı. Evet. O anahtarı, evet. Anahtarı oraya şarj için takıyorsun değil mi?
Aynen öyle.
on numara.
Araştırdım arabayı.
Sür bakalım şöyle bir. Şöyle bir tur at bakalım. <laughs>
Kemerimizi takalım.
Mübarek Tesla gibi. Motordan üç nokta sıfır motordan hiç ses gelmiyor. Ahmet, hiç ses yok arabanın motorunda.
Arabadan hiç ses çıkmıyor. Bu çok hoşuma gitti.
Drift yaparsın artık burada bir.
Kaderim içimden gelmez.
<laughs>
Bunda boss gibi süreceğim ben.
Ee,
Ya arka sağda oturacaksın ya da aileli önde.
aynen, bunu boss gibi. Şöyle arka. Aynen öyle.
Benzin yok arabanın.
Benzin, aa, tam kesin. Tamam, ben çünkü gitmeden önce Selçuk'a bırakmıştım arabayı, benzin harcamış. Yoksa fullemiştim ben. <laughs> Ee, hadi benzin almaya gidelim. Ben patron koltuğuna oturuyorum. Devam et. Ha?
Hemen, hemen efendim.
Hemen. Evet.
Şuradan patronumuzun önündeki koltuğu ileri çekiyoruz.
Ay Allah.
Rahat rahat otursun.
Gidelim oradan Range Rover'ın yağını alalım, motor yağını.
Okey.
Ondan sonra filtreyi alalım. Range Rover'a da bakım yaptıralım bir. Kendim yapalım daha doğrusu. Sinopec'ten almaya gerek yok. Diğer benzin istasyonundan da alabiliriz. Sinopec tabii daha kaliteli diyorlar da.
Evet.
Şeyden alalım ya. Türk Petrol'den. Aygaz. <laughs> Ay temizler.
Pe- Petrol ofisi.
<laughs> Petrol ofisi. Ahmet on numara.
Evet.
Güle güle kullan kardeş.
Teşekkürler abi.
Sanayiye geldik, evet. Hemen yolumuzun üzerinde.
Yağ, parça, marça her şey burada. Önceden bizim yerimiz bunun altındaydı. Parkingdeydi. Çok tozlu oluyor diye düz git Ahmet. Dümdüz, dümdüz. Sağ taraftan.
Aha. Okay.
Sağ taraftan orada D M P'in yazıyor ya. O D M P'in yazan yerin önüne çek.
Aha.
Oradan yağımızı alalım. Arkadaşlar yağımızı, akümüzü, sileceklerimizi falan buradan alıyoruz. Tamirhaneler hep buradan alıyor. Şimdi buradan Range Rover'a yağımızı alacağız. Yağ filtremizi alacağız. Ondan sonra da geri döneceğiz. Ahmet hislerini çok belli edemedin. Ama biliyorum yani acayip sevinçlisin.
<laughs> Tabii ki acayip sevinçliyim.
Ha? <laughs> Hmm.
Arkadaşlar benim bu arabayı ilk görüşüm değil. Ben bu arabanın yani burada üstüne geçirme proseslerini görmeye Nanjing'den bin altı yüz kilometre uzakta bir şehre gittik.
<laughs> Başka bir. Evet.
Sadece Nanjing'e gelmesi biraz uzun sürdü.
Evet.
bin altı yüz kilometreydi. Kendimiz sürmedik. Tırla mı tır mı diyorlar ona.
Tırla geldi.
Lojistikle geldi.
O da başka yere yolladılar yanlışlıkla. Oradan falan geri geldi derken.
Biraz uzadı işte.
Aynen.
Ama sonunda kavuştuk.
Evet. Arkadaşlar siz yeni arabanızı aldığınızda, yani ilk arabanızı aldığınızda neler hissettiniz? Onları yorumlarda yazın.
Evet.
Bir de ilk arabanız neydi? İlk arabanız olarak ne almak istersiniz? Onları yorumlara yazın. Çin'den görüşmek üzere. Bu arada beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Değil mi?
Evet. Bildirimleri açın. <laughs>
Aynen, bildirimleri de açın. Onu da unuttum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.